Şöyle söyleyeyim. Hadi göz yumacaktı ama kocasının kendisini aldattığını öğrendiği zaman o kıskançlıkla gidip bunu şikayet etmiş.
Evet.
Ertesi gün geri aldığında. Yani e, burada şunu anlıyoruz. Öncelediğin duygu ne? Öncelediğin duygu koca. Yani kocası kendisini aldatacağı zaman da hop şikayet ediyor. Ben size ne dedim ama? Bayramın ipleri Fatma'nın elinde demedim mi? Ben hep söylüyorum, ben bir öleceğim günü bilmiyorum yani. Kurban oldum Allah ne zaman derse. Ee, o onun ipini elinde tutuyordu. Bunu da işte Mehmet'in olayıyla alakası ne derseniz, Mehmet Çetin'in olayıyla ilgili ne, ne derseniz. Birdenbire biz yayınımızı izlerken, izlerken, izlerken bu Fatma gitti önce bir tane çocuğu ortaya attı.
Of, of.
Bayrama sahip çık, ben de Antalya'da gördüğümde bayramı temize çıkar dedi. Sonra Osman'ı, Osman kabul etmedi. Osman akıllı çocuk, Osman, ay bunun içinde bir cinayet var yani, bununla ilgili de insanların doğru düzgün konuşması lazım. Yarın bir gün adama sen de niye böyle dedin derler. Ki derler yani. Osman dedi ki hayır kardeşim ben görmedim Antalya'da falan Mehmet'i dedi. Telefon konuşmalarını da kaydetmiş. Bizzat dinlemesem yine onu da inkar edecekler. Bizzat evet. Diyor ki git bayramı temize çıkart diyor Fatma. Şimdi bir şey var, kapışıyorsunuz da. Böyle bir kapışmak denen bir şey vardır. İnsanı onu da bu harekete geçirir. Mesela böyle pazarda falan bir, bir şey tuttu mu hemen öteki de ona yapışır falan ya böyle. Sen gördün bir sürü böyle şey var. Birini tuttun mu üç kişi daha yapışır. Böyle kapışırsın. İnsanoğlunun herhalde böyle bir kapışma gibi bir duygusu var. Ne bileyim ben içgüdüsel olarak.
Sen sesin iyi çıkıyor. Ben de çıkam çıkamıyorum.
Sana diyor ki Hidayet Hanım durum böyle böyle diyor.
Sinirleniyor.
Özge diyor ki durum böyle böyle. Ben de sana bakıyorum yani bir dış görünüşünden. E sen de düzgün bir çocuğa benziyorsun. Bilemem tabii iç yüzünü.
O zaman kendisinin ailesinde sorun var.
Sa- bir şey söyleyeceğim. Sabıkası falan da yok. Ben size söyleyeyim hani siz başka şey, çocuğun sabıkası falan da yok.
Tam
Ha yansır yansımaz yaptıklarını bilemem ama şey olarak söylüyorum. Ee, baktı E-Devlet'ini de açıyor. Yani resmi olarak çocuğun sakladığı bir şey yok. Bekar, E-Devlet'ine baktık. Bekar. Sabıkası da yok. İşi gücü de yerinde. Anlatabiliyor muyum? Yani parasını kazanabileceği bir işi var sonuç itibariyle. Diyorlar ki Gülten'le yapamazsın. Onlar da sana bunu niye söylüyorlar? Tamam diyorlar, hoş boşansın ama bir daha başka işlerin altına girmesin, altından kalkamayacağı işler diye söylüyorlar. E sen niye inat ediyorsun?
Ya ben inat etmiyorum. Ben söyledim.
inat ediyor.
Bak git dedim. Ben e, zorla tutmadım. Ben ona gerekenini söyledim.
Arkadaşım ne demek git dedim ya? Yani şimdi bizim kapımıza, her kapımızı çalanı evin içine mi alıyoruz ya? O zaman açalım kapıları, herkes isteyen gelsin isteyen gitsin mi?
Öyle diyorlar.
Böyle şey olur mu?
Gülten. Gerçekten dön eve. Babam razı. Verecek.
Ben yemek istemiyorum. Ben kararımı verdim.
Gülten bak evlisin. Tamam mı? Boşan, ondan sonra gelsin istesin seni, babam verecek.
Hayır.
Yok, gelmeyeceğim. Ben kararımı verdim artık.
Özgü abla sen bana diyorsun ya dolduruyor diyorsun. Ben doldurmuyorum. Çocuk akıllı diyorsun ya ben aklına hiç zaman girmiyorum. Kendi kararını dün de söyledik.
Yani böyleler ben çok
Bak annesiyle de geldik. Söyledi bize. İstemiyorum. Ben annemden kalmak istemiyorum dedi.
Benim başıma gelen var ya, to pişmiş tavuğun başına gelmek. O yüzden ben hiçbir erkeğe güvenmiyorum. Hiçbir erkeğe. Eşim de beraber olsa hiçbir erkeğe güvenmiyorum ben.
Neden çocuğunu dövdün?
Ben erkeklere güvenmiyorum ben, tamam mı?
Neden çocuğunu bu hale getirdin?
O kadar şey yaşadım ki hiç
Tamam bir şey soruyorum.
Gülten bak.
kimseye güvenmiyorum ben.
Bir şey soruyorum. Bak sakince bir şey
Kimselere
Diğer
soruyorum.
inancı kalmamış Hidayet'in.
kardeşlerini düşün. Ablalarını düşün. Ağlıyor, anladın mı?
Evet. Vallahi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben senin gibi erkekleri de nasıl görüyorum biliyor musun?
Vallahi Müge abla
Şimdi bak benim bütün bu dediklerim de bir masraf. Yani bir çikolata alacağım, bir şeker alacağım, bir gideceğim, geleceğim bilmem ne. Bence senin, sen ve senin gibiler, bak senin, senin için söylemiyorum ama genel olarak söyle. Bence bu işi siz bedavaya getirmek için TikTok'tan tanışıp tanışıp kadınlara gel bana gel bana diyorsunuz. Bak altına da imzamı atarım.
öyle bir şey yok. Ee, Müge abla.
Vallahi öyle.
Yok abla.
Öyle.
Değil bence.
Yo bana eşimin getirdiği çikolatayı ben mesela koyuyorum şeyini, e, kabını salonuma. Güzel bir şey benim için. Ha diyecekse ki beş yüz tane var mı sende?
Ama mutlu oluyorsun.
bin tane var belki. O önemli değil ki. O bana seçilmiş kabı işte ne deniyor?
Onun sembol, sembolü önemli.
Ee, ne denir? Vazosu duruyor mesela. O benim için özel, o benim için gelmiş oraya. Kayınvalidem onu getirmiş oraya. Önemli bir şey o. Yani siz niye bunu kızlara yaşatmıyorsunuz?
Yani hep kaynasına bunun
Ben ona tüm varlığımı verdim.
Hı?
Müge abla.
Annesi.
anne ablasına
Her şeyimi verdim. Sorabilirsiniz.
Neyini verdin? Ne verdin?
Ya ne istediyse onu verdim. Her dediğini yaptım.
Ya ben ondan bahsetmiyorum hayatım. Ne istediysen versen değil yani. Şu anda beş yüz tane de bana o şekerlikten alınsa kıymeti yok ki.
ve o kadar konuştuk ablasına.
O, o güne özel bir şey. O değerli, onu anlatmaya çalışıyorum yani ben. Niye siz ya- sevdiğiniz kadına onu yaşatmak istemiyorsunuz? O da sizin yanınızdaki kadını ne kadar sevdiğinizi gösterir. Ona özen gösterdiğinizi gösterir. Hayatım tabii ki çocuğun yeri annesinin yanıdır. Engelli, engelsiz, hasta değil.
Evet.
O, orada, o zaten tartışma kabul etmez ama hani bir de anneye de bakacaksın.
Ha? Ama yanımızda iyiydi. Bizim de bak dokuz dokuz yıl evli kaldı, iyiydi. Şu kalkıp bugün de bizim
Remzi senin herhalde haberin yoktu. İyiydi, kötüydü. Allah aşkına birdenbire mi insanların karakteri böyle olur?
yok gitmiyor. Ispa, o zaman gitmiyor, sonra gitmelere başladı zaten ayrıldı oğlum.
Şurada, şurada Arda'nın cinayetini anlatırken bütün bağlananlara hani ne derler, on parmağı yağlı kara.
Evet.
Yani on parmağı yağlı kara herkes de sürdü. Yani kim bağlandıysa, kim doğruyu anlattıysa senin de ondan çocuğun var, senin de bundan bilmem nem var.
Yani
Tam bu da bir tabir, çok doğru bir tabir.
Karakter, karakter o kadar korkunç ki, o kadar e, sıkıntılı bir karakter ki hiç kimseye acımıyor.
O karakter değişir mi ya?
Gerçi diyeceksiniz kendi evladının katledilmesine göz yuman, buna bir şekilde katılan bir kadın hani nasıl bir karakterde olacak?
O kocasını da bir şey söyleyeceğim.
Başkalarını mı düşünecek?
O kocasını da çok sevdiği için böyle söylemiyordur Şevki Hocam.
Düşünmeyecek tabii.
Vardır o işin içinde de bir bit yeniği.
Bak Müge dediydi dersiniz. Sen nasıl sen nasıl
Bu olayda ilk defa
Ya da
yüzlerine
bu olayda.
cinayet iddiasını.
bakabiliyorsun ki?
Ha, iddia dedim.
Ayhan Bey'in, Adem Bey'in,
Cinayet demeyin burada. Hayır.
İddiasını.
Abi
Cinayet diye bir şey yok.
babaannenin nasıl yüzüne bakabiliyorsun?
onu kendi
İddia.
Şimdi
yerine sor.
Bu iddiadır.
O cinayet diye söylüyor
Cinayet bir şey değil.
Ama bu
ama şöyle bir durum
savcıya.
cinayet
da var.
Bak bu şu
diye
Bakın
anda inkar ediyor,
söylüyor.
Sayın Doktor Bey, şöyle bir durum var.
iddia bu. Cinayet değil.
Sonuçta baskı altında da olsa ne olursa olsun bu ifade verilmiş mi, savcılığa verilmiş. Doğru mu? Niye bir işlem yapılmamış? Çünkü deli saçması. Zaten ben o benim
Niye değil saçması?
Peki var mı senin?
söylediklerim deli saçması
Sen
Var mı senin?
olmuş.
Senin deli raporun mu var?
ortada olmayan biri
Efendim?
Bir dakika, senin delilikle ilgili raporun mu
için cinayet
Saçmalık çünkü benim
var?
diyorsun ya.
oradaki söylediklerim saçma. Bunların daha önceki yayında söyledikleri uyuşuyor.
Hayır hayır deli saçması diyorsun ya, senin deli raporun mu var?
Hayır.
He? Hayır bilsin en azından yeni evlendiğin kocan, ailesi falan.
Benim kocamın ailesi de benim ko bakın benim ko E tamam.
Hayır sen diyorsun deli saçması diye. Yani deli saçmasıysa demek ki...
Bunu anca bir böyle deli bir şey uydurur yani.
E sen uydurmuşsun işte.
Ama bunu söyleyen sensin Özge.
Sensin.
Senin, senin sayende sen benim anneme telefon yüzde altmış beş görme engelli anneme bir türlü hakaretle tehditle ya kes sesini.
O zaman savcılığa gidip şikayetçi olsaydın.
Sus.
Konuyu sapıtma.
Ya sen benim amcalarımın cesareti kadar cesaretli olsaydınız amcamın kapısına gelirdiniz önce.
Esra tamam. Esra. La tamam.
Doğru söylüyorsun.
La tamam.
Ha, biz adam öldürüyoruz ya önce o zaman biz bir şey yapsaydık kapının
Aynen, aynen.
Özge tamam dedim.
önünde şikayette bulunsalardı.
Bir dakika dur. Tamam.
Biz, biz dediğin kim?
Esra. Esra tamam.
Ha?
Biz
Uzatmayın tamam.
Ya benim babam, amcalarım bir şey yapsaydı yayın yayın çıkıyorlar.
dediğin kim? Amca, sen amcalarınla ilgili, amcalarınla ilgili biz diyemezsin. Sen amcalarını cinayetle suçluyorsun.
Şu anda biz varız.
Sen onlardan değilsin.
Evet. Vallahi de billahi de.
Onlar belki farkında değil ama sen onlardan değilsin.
Bakın şuna söylüyorum. Kesinlikle bir kumpas var. Kesinlikle bu
Evet kumpas var. Kumpası da kuran sensin.
ben değilim.
Kim?
Ben de Müge Hanım bakın eğer ki bir şey söylemek
Bak Özgeciğim, ben köyde fındık toplarken konuşulan bir şeyi konuşmuyorum burada. Ben gidip az önce söylediğim gibi o yüce bir makam yani adalet adına gidip savcının kapısını çalıp kumpası kuran kişi sen olduğun için sana soruyoruz.
tabii ki de dalgası şakası olmaz bu işin. Bakın size söylüyorum.
Senin o gün, senin o gün gitmişsin, ifadeni geri almışsın, ilgilenilmiş, ilgilenilmemiş, ciddiye alınmış, alınmamış ben onu bilmem.
Evet.
Ama şu saatten sonra ciddiye alındığında senin iki amcan şu an cinayet zanlısı, biliyor musun?
E bakın.
Onları cinayet zanlısı yapan da sensin, farkında mısınız bilmiyorum.
Evet.
Soruşturma açıldı. Özgeciğim neden çatıştığını biz biliyoruz şimdi, bana anlatma dedin diye anlatmayacağım.
Ee, Ben sana oraya gitme, Bursa'ya gel demedim mi? Yani tamam da
Biliyorsun. Tamam, senin babaannenin o sırada bir şeyin olduğunu biliyoruz. Şimdi anlatma dedim bana, anlatmayacağım. E niye daha hala
tamam doğru, doğru. Ama öyle aman aman bir böyle gözümü kan bürüyecek şekilde çatışmadım.
amanı mamanı yok. Ya çatışma daha başka...
Hani böyle aman aman büyük bir iftira. Bakın Müge Hanım.
Bak bak. E bu Erhan'ın iddiası. Senin iddian ne? Anlat.
Ya anlatıyorum, anlatıyorum. Anlat.
Anlatmıyorsun.
Diyor ki Hamdi diyor oğlundan etti. Seni de diyor burada diyor. Bize diyor şey yaptı diyor. Hani muhatap etti diyor. Ondan sonra muhatap etti hani e, seni de buraya gönderdi.
Ne diyor ne diyor? Şimdi siz yemek yiyorsunuz. Sakin ol. Yemek yiyorsunuz Erhan Bey'le.
Tamam, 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 tamam.
Tamam, nasıl bir mevzu geçti aranızda? Sakin.
Biz yani dört beş ay boyunca hep bir akşam boyunca böyle yiyoruz.
Tamam, artık son ana gelelim artık. Hamdi Bey'le yan yana geleceğin zamana gelelim. O akşama gelelim yani. Ne söyledi sana Erhan?
Ne biliyorsan anlat. Bir şey bilmiyorum diyorum. Ha, ha şu da var bakın. Telefonumu her akşam kurcalardı.
Kim?
Erhan Köse.
Tamam.
Mesajlaşmalarıma bakardı. Ben biriyle telefonla konuştuğum zaman gelirlerdi kapının arkasında beni dinlerlerdi.
Tamam, o mevzumuz değil. O mevzumuz değil, evet.
Tamam. Ondan sonra ben babaanneme çakışmışım. Ben babaannemle niçin çakışmışım onu da söyle bari de ben de bileyim.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Ben de hatırlayayım.
Sen benim karım olsan, bak ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu program beni çok değiştirdi diyorum ya. Ben de bakarım ha. Bakarım yani. Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.